Sabah olmuş. Ay yağmur yağıyor. Neyse ben okula hazırlanayım.
Yine bir okul günü değil mi?
Hazırlanmam da ne ki? Yağmur geçmiş. Neyse kankamı çağırmaya gidelim. Kanka.
Ne var lan?
Gel. Geziye gidiyoruz ya.
Tamam çekin. Okul gezisinde yani şey giysek, serbest giysek ne oluyordu ya?
Harbiden. Dur kanka ben arabayla gideceğim.
Bir araba gelmiş. Biraz da boya şunu.
Vardı bu araba kanka. Ben bu arabayı yeni aldım.
Biraz.
Gidiyoruz.
Benim, senin bacakların niye böyle düz de benimkiler şey? Şuraya seninkiler dümdüz.
Hı.
Dümdüz bacaklarım var. Çok komik. Düzgün sen şuna. Kızartacağız.
Okul karavanı daha gelmemiş.
Okul karavanını ben mi alacağım? Aa gelmiş.
Aa geldi. Binelim.
Hoca yok.
Hocayı bekleyeceğiz.
Minnacık şey. Polis. Biraz. Yatağa bak.
Artık bu yataktır.
Bu yatak mı şimdi?
Aa. Aa. Ha.
Yola çıkıyoruz.
Hoca geldi. Dur. Çantamı neler koymuşum? Çadır yatağı.
Wow. Nereye gidiyorduk lan? Nereye gidiyorduk?
Kampa.
Tamam tamam. Tamam. Otobüs otobüs.
Hocaya sorsana.
Hocam nereye gidiyorduk?
Kampa çocuklar.
Tamam hocam.
Geldik.
R V parking diyor.
Çocuklar, çadırlarınızı kurabilirsiniz yine.
Bu sıcak havada çadır mı?
Evet çocuklar.
Hocam çadır nerede?
Akşamları soğuk oluyor çocuklar. Tamam.
Burası benim.
Orası benimdi ya.
Ben aldım.
Yan yana kırak mı?
Hayır.
Ben buraya koyacağım.
<clears throat>
Nereye kursam şimdi? Hı.
Çadırlar neredeydi? Kutuda mıydı? Nerede oğlum bunlar?
Ben çadırımı kurdum.
Nereden aldın çadırını? Ha. Ha.
Düzgün koymalıyım şunu.
Hangisini ayarlayabiliriz renk olarak?
Şunu koy istersen. Ben bu, bu beyazı koydum.
Rengini ayarlayabiliyoruz dedim.
Rengi. Ha evet, ayarladım. Şimdi var mı acaba renk şeyi? Bulmalıyız ilk önce.
Wow.
Yeni güncellemede o var.
Sen çadırını sen nereye koydun? Kamp ateşini oraya kursana.
Doğru.
Ayılar hepsini yiyecek.
Lan!
Haberin var değil mi?
Gel buraya.
Şimdi bu yatakları nereden alıyorduk? Ay.
Yataklar.
Aa!
Kamp ateşi nerede?
Yardım et!
O direkt şeyler. Ben kuruyorum kamp ateşini oraya. Kamp ateşi burada. Ha, orada da varmış.
Şimdi yatak neredeydi? Kübra'cığım. Azıcık cevap versen.
Dur. Yapalım. Şu anda şeyimi kuruyorum ablacığım. Eh yaptım.
Aa buradaymış, tamam oğlum. Senin gerek kalmadı. Yamuk buldum. Bir dakika şöyle düzelteyim. De düz diye buna denir be. Lan ne yapıyorsun?
Tamam.
Kamp ateşi... Ya diğer kamp ateşini oraya kursana sen.
Ya ben de. Ayılar çünkü bu taraftan gelir abla. Ayı gelirse bu.
O zaman ben, o zaman ben o tarafa kuruyorum.
Kuruyorsan kur.
Oyuna ne oluyor her şey gelmesi?
Hocam ben yürüyüşe çıkıyorum.
Kızım hayır, gel buraya, sınıfça çıkacağız.
Hocam ne olur ki?
Pembe yatak kimin? Tamam kızım. Çıkalım galiba.
La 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 la. Zaten şeyimi yanıma almıştım. Aa çiftlik. Neyse oraya gidecek vaktim yok.
Aa, burası başka bir yere gidiyor. Başka nereleri gezebilirim ki?
Çocuklar ileride deniz var, sahil var. Oraları gezebilirsiniz.
Aa, doğru. Hocam deniz gezebilir miyiz?
Kızım kıyafet getirdiyseniz gidebilirsiniz tabii ki de ama karavanda giyinin lütfen.
Tamam hocam. Hazırım. <laughs> Aa, şurada tekne var. Ben tekneye gidiyorum.
Kızım o kadar uzaklaşmayın.
Hocam tekneye gidiyorum.
Dikkatli ol yine de.
Ben çıkamıyorum be. Aa, burada sürücü yeri var. Sürülmüyor tabii ki de, anca oturuyoruz.
Hocam ben spor takımlarımı giydim. Tamam kızım. Ne yapayım yani?
Oturmuyor bile. Part ikide görüşürüz.
Ne? Niye?